Kız Kulesi, İstanbul Boğazı'nın ortasında, Salacak açıklarında yer alan tarihi bir yapıdır ve şehrin en etkileyici simgelerinden biridir. Kökleri antik çağlara dayanan bu kule, İstanbul'un hem tarihi hem de kültürel mirasında önemli bir yere sahiptir. İlk olarak M milattan önce beşinci yüzyılda Yunanlılar tarafından gümrük istasyonu olarak inşa edilen kule, yıllar içinde çeşitli işlevler kazanmış, Osmanlı döneminde ise savunma ve gözlem kulesi, karantina merkezi ve hatta hapishane olarak kullanılmıştır. Kız Kulesi ismini efsaneleriyle de duyurmuştur. En bilinen hikaye, bir Bizans imparatorunun kızının kaderinde yılan sokmasıyla ölmek olduğunu öğrenmesi üzerine onu korumak amacıyla kuleye kapatmasıdır. Ancak ne yazık ki kehanet gerçekleşir ve genç prenses kuledeki bir sepetin içinde gelen yılan tarafından ısırılarak hayata veda eder. Bu trajik efsane, Kız Kulesi'ni yüzyıllardır gizem ve romantizmle sarmalamıştır. Kuleyle ilgili bir diğer ünlü efsane ise Leandros ve Hero'nun aşk hikayesidir. Hero, kulede yaşayan bir rahibeyken Leandros ona aşık olur ve her gece yüzerek kuleye ulaşır. Ancak bir fırtına gecesinde fener sönünce Leandros yolunu kaybeder ve boğularak ölür. Bu üzücü aşk hikayesi de kulenin romantik atmosferine katkıda bulunur. Kız Kulesi sadece efsaneleriyle değil, mimarisi ve stratejik konumuyla da dikkat çeker. İstanbul'un en güzel manzaralarından birine ev sahipliği yapan kule, bugün bir restoran ve turistik cazibe merkezi olarak hizmet vermektedir. Boğazın ortasında yükselen bu görkemli yapı, özellikle gün batımında ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sunar. Tarihi boyunca hem gerçek hem de hayali hikayelerle bezenmiş olan Kız Kulesi, İstanbul'un ruhunu yansıtan büyülü bir yapıdır. Hem geçmişin izlerini taşıyan hem de geleceğe ışık tutan bu kule, Boğaz'ın incisi olmaya devam ediyor.